Şimdi bugün arabaşı çorbası yapıyoruz. Çok güzel bir çorbadır. Burada bir adet tavuk göğsüm var ama kemikli bir e, tavuk kullanırsanız daha lezzetli olacaktır. İçine bir tane soğan, sonra bir tane havuç iri iri doğradım. Sonra böyle istediğiniz kadar, böyle on tane kadar da tane karabiber, birazcık tuz ve üzerine soğuk su ekliyorum. Bunu güzelce haşlamaya bırakacağım. Suyumuz az geldi. Tekrar ilave ederiz. Bu burada güzelce haşlanacak. Önemli olan burada unumuz. Burada bir su bardağı kadar unumuz var. Buradaki püf noktamız unumuzu güzelce sütlü kahve olana kadar kavuruyoruz. Yalnız hemen yanabilir, dikkat edeceksiniz. Bir de böyle geniş bir tencerede yapın, yoksa böyle kavururken ocağınız hep batıyor. Bunu kısık ateşte sütlü kahve olana kadar karıştıra karıştıra kısık ateşte kavuracağım. iki dakika kadar kavurdum kısık ateşte. Bakın ne kadar güzel bir rengi ve harika bir kokusu var. Burada dikkat etmeniz gereken sürekli karıştırmanız. Tabii bakın böyle etrafa da tabii ki batacak. O yüzden benim yaptığım gibi böyle bir tencerede yapın. Bakın böyle sütlü kahve gibi. Şimdi bu şekilde geldi. Hemen ocağın altını kapattım. Birazcık daha karıştırmaya devam ediyorum. Unum yanmasın çünkü tenceremiz çok sıcak. Daha sonra bunu soğumaya bırakacağız. Bu sırada da tavuklarımız güzelce haşlanacak. Şimdi e, tavuğumuz güzelce haşlandı. Suyu burada. Sonra bunu güzelce didikledik. Daha sonra e, blenderdan e, soğuyan kavurduğumuz unu soğuk suyla böyle güzelce e, blenderda karıştırdık. Eğer böyle bir e, blender karıştırma aparatınız yoksa suyla karıştırıp bir süzgeçten geçirebilirsiniz, topaklanma olmasın diye. Şimdi bir miktar tereyağı ve bir miktar, şöyle diyeyim size, iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı ve bir yemek kaşığı kadar tereyağımızı güzelce eriteceğiz.
Yağımız eridikten sonra bir yemek kaşığı biber salçası ve bir yemek kaşığı domates salçası koyup güzelce kavuruyoruz. Burada salçamızı kavurmak çok önemli. Bu aşamada iyice kavurduktan sonra baharatlarını atalım. Bu çorba acı içilir. O yüzden tabii miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bol karabiber, yine damak tadınıza göre. Birazcık kimyon. Bu çorba baharatlı güzel olur. Ve çok azıcık da köri. Sevmezseniz koymayabilirsiniz ama çok yakışıyor ve tavuk olduğu için harika bir tat oluyor. Ve tavuğun haşlarken tuz koyduğum için birazcık tuz koyacağım. Daha sonra ilave ederiz. Baharatları ben hep bu aşamada koyuyorum ki tadı daha güzel çıksın diye. Güzelce kavurduk. Şimdi önce tavuk suyumuzu güzelce şu şekilde, tabii ocağımıza batırdık, hiç önemli değil. Bu şekilde süzdürdük. Daha önce bakın karabiber taneleri, soğan ve havuç koymuştuk. Şimdi bakın şöyle güzelce karıştırıyoruz. Böyle hafif kaynamaya başlayınca, tam değil ama birazcık kaynamaya başlayınca hazırladığımız bu kavrulmuş unlu karışımı içine döküyoruz. Dibinde birazcık kaldı, onu da ziyan etmeyelim. Şöyle. Evet. Şimdi bunu kaynayana kadar karıştıracağız. İlk etapta suyunu bilemediğiniz zaman, çünkü ben yıllardır yaptığım için artık göz kararı her şeyi ayarlayabiliyorum. Şöyle güzel bir çorba kıvamı olacak bakın. Eğer çok koyuysa çorbanız sıcak su ilave edin. Sakın soğuk su ilave etmeyin kaynadıktan sonra. Sıcak suyla güzelce çorbanızı açabilirsiniz. Bu güzelce kaynayacak. İyice kaynayacak. Tavukları altını kapatmaya yakın atacağım. Şimdi atarsam eğer tavuklarım dibe çöker ve yapışır.
Güzelce karıştıra karıştıra pişirmeyi sakın unutmayın. Çünkü un olduğu için dibine çöker ve güzel olmaz. Güzelce kaynadı çorbamız. Bakın kıvamına bakın. Şu an müthiş bir koku var mutfakta. Size anlatamam. Şimdi tavuklarımızı da içine atıyoruz. Bunu unutmayın. En son aşamada atacağız. Yoksa tavuklarımız dibine çöker. Şöyle bir kaynattıktan sonra, uf, harika. Bu aslında bol acılı, bol ekşili ve hamurla yenen bir çorba. Şu an hava sıcak olduğu için hamuru yapmadım. Ben inşallah kışın yaparız. Ama çok soğuk havada bol acılı, bol ekşili ve sıcacık içerseniz hem çok besleyici, hem çok lezzetli, hem de çok bereketli bir çorba. Altını kapatıyorum artık. Kıvam da harika. Bakın. Şöyle. Şimdi evet, şimdi üzerine limon sıkacaksınız. İstediğiniz kadar tekrar acı biber atacaksınız. Harika bir çorba. Afiyet olsun. İnşallah siz de yaparsınız ve beğenirsiniz.